Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün fenalık şeyler yapacağız ve gerçekten en iyi rekoru kıracağız. Tam iki gün önce hatırlarsanız yüz dokuz gen olmuştuk ve durmuyoruz. Ve şu anda oyununu biliyorsunuz en yüksek gen olan yüz on gene kadromuzu yükselteceğiz ve kadromuzu en iyi seviyeye ve en iyi gene yükseltmiş olacağız. Herkes şimdiden beğenilerini ve hype'larını hemen şimdi göndermeye başlasın. Ondan sonra da yorumlara herkesten kaç gen olduğunu ve en iyi kadroda şu anda oyuncunun hangi genli oyuncu olduğunu mutlaka yazmasını bekliyoruz ve gerçekten bu video rekoru hak eden bir video. Karşınızda bir yüz on genlik bir video var ve sizden de o yüzden rekorları bu hem beğenilerde hem yorumlarda hem de hype'larınızda bu rekorları sizlerden istiyoruz ve bekliyoruz. Yani bu şekilde yani bakalım herkes yaparsa bunları ne olmuş olur? Biz yüz on gen yaptık. Siz de bu şekilde bu üçünde de rekorları kırmış olursunuz. O yüzden bunlar yapıldıysa hazırsınız demektir. Ve o zaman bu efsane videoya hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ömer'den geliyor. Abi yüz beş geldim. Dünkü videona like, at, like attım. Birkaç videoda yorum da yapıyordum. Bugün yedi bin cevheri aldıktan sonra önce Ballon d'Or'u açtım. Sol kanat Nico geldi yüz gen. Sonra üç, üç bin cevherlik satılabilir paketi kardeşime açtırdım. yüz iki Frimpong çıktı. dört yüz kırk milyon değeri. Bende de altı yüz vardı. Mascherano bekliyorum satmak için. yüz altı gen oldum bu arada. Seviliyorsun, iyi günler demiş. Hayırlı olsun Ömer.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın hem bu yüz gen Nico hem de yüz iki Frimpong. Çok yüksek genli olmasalar da değer olarak bayağı güzel coins kasmışsın. Siz de Ömer gibi paket açmadan önce videoları beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsınlar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Şimdi Pogba hesabımıza geldik ve ilk olarak bir oynaya geliyoruz. Buradan da bir futbol merkezine geldik.
Fut-, futbol merkezine gelmemiz gerekiyor. Çünkü futbol merkezinde olağan dışı şeyler var. Biliyorsunuz normalde a-, ana şeye gelelim. Ee, yenilikler kısmına gelelim. Normalde biliyorsunuz futbol merkezi içerikleri perşembeden perşembeye geliyordu. Ama bu sefer bir farklılık yapmışlar ve bugün salı, salı günü içerik getirmişler. Normalde geçen hafta bu showdown maçı, yani eşleşme maçı yoktu. Bunu getirmişler. Tıklayıp git diyelim. Şimdi burada bu, bu hafta sonu Manchester United Manchester City derbisi var. Burada oyuncuları daha eklememişler. Ama burada baktığın zaman bu maçları yenilemişler. Asıl önemli içerik burada bu. O oyuncuları herhalde perşembe getirirler diye düşünüyoruz. Bunu niye böyle yaptılar? Biraz saçma geldi. Çünkü insanlar alıştı buna. Perşembeden perşembeye yenilenmesine. Belki daha o geçen günkü maçları oynamayan da vardır. Belki sona bırakanlar da vardır. Yani o maçları oynamayasınız muhtemelen artık onun puanları boşa gitti diyebiliriz.
Gitti.
Bunları da oynayın kısa süre içinde. Bunların işi belli olmaz. Bir bakmışsınız Perşembe günü yine bir daha getirmiş olabilirler.
Perşembe yine yenisi gelir.
Çünkü Çok değişik işler yapmayı sevdikleri için ondan dolayı hani bugün veya ya Perşembe günden önce kısacası buradaki maçları oynayıp buradan puanları almanız sizin için daha mantıklı olur ama niye böyle bir şey yaptılar? Çok bana saçma geldi şahsen.
Şimdi geçelim mağazamıza. Mağazamızda açmamız gereken paketler var. Yine bir üç bine başlayalım mı?
Evet.
Buradan geldik. üç binde Messi ve Vinicius geri dönmüş. Ama tabii onları çıkarmak biraz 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 zor. Haydi ne geliyor görelim. İşte bu stoper. Yok, Isco şaşırttı, inanılmaz.
Isco
Çok daha easy geldi. Yüzgen kadroya girer. Şimdi burası bitti. Buraya gelelim. Biliyorsunuz şu an puanımız kaç?
dokuz bin yüz.
Bakalım ona. Görüyorsunuz burada dokuz bin yüz seksen. Yine geldik. üç bini açalım.
Bugün şimdi dört yüz puan kazanacağız.
Evet.
dokuz bin beş yüz olacak.
Bakalım üç binden.
Yarın da dört yüz gelecek. dokuz bin dokuz yüz olacak.
Ha? Ronaldo geldi. Ronaldo. Yo, Eusebio geldi.
Eusebio.
Vay be, yalnız şu yol var ya, bu yol ve bu adamı çıkarabilmek o zaman inanılmaz bir şeydi. Ve Eusebio'yu çıkarıyoruz. doksan yedi gen. Evet, on beş milyon değeri var. Puan oldu dokuz dört yüz seksen. Şimdi geldik buraya. iki bin de açalım. Buradan da yüz puan alalım.
İşte yarın dokuz bin dokuz yüz seksen mi doksan puanımız mı oluyor? O zincirin ilk paketini açıkta açtıktan sonra muhtemelen işimiz bitecek.
Mike. Maicon. Maicon. Oha. Maicon'u çıkarıyoruz.
Kardeşim bunu vereceğine yüz beş gen versene ya.
Bak yine aynı şey yapıyor. Aynı olan çıkan hesaba yine vermeye devam ediyor. İnanılmaz.
Bu adama başka ihtiyacı olanı versene. Bizde de, bizde zaten var.
Harbiden şimdi biz ne yapacağız ki bu adamla? Buradan çıkıyor abi de. İnanılmaz. iki binden çıkardık. Güzel başlangıç.
Şimdi kaç puanımız oldu? dokuz bin beş yüz küsür.
Şimdi puanımız kaç bakalım burada. dokuz bin beş yüz seksen olmuş.
Yarın dört yüz puan gelecek. on puan da ücretsiz paketten gelecek. dokuz bin dokuz yüz doksan puanımız olacak yarın.
Bir de bunu açarız.
elli puanlık zincir elli, elli puan veriyor değil mi?
Evet.
elli puan veriyor olması lazım.
Aynen.
Evet, elli puan veriyor ve yarın da bu Pogba hesabında bu Black Friday takası bölümündeki yüz yüz beş paketini iki kere açacağız. Bakalım ne çıkacak. Pek bir beklentim yok. İki, iki tane, iki tane yüz bekliyorum ben Enes hocam da.
Yani bir anda yüzgen de çıkabilir.
Yine de bunların işi belli olmaz.
Bakalım onu göreceğiz ama zor. Kolay değil. Şimdi geldik burada ana menüye. Geçiyor muyuz artık? Zamanı geldi mi?
Geçelim hocam.
Geldik kadromuza. Evet, kulübe buradan tıkladık ve gördüğünüz gibi yüz dokuz genlik kadroyu şu anda ekranda görüyorsunuz.
Geçen gün yani pazar günü yüz dokuz olmuştuk. Bugün ise yüz on gen olacağız. Arada Bu kadar kısa süre, iki hatta ne iki günü, bir gün boşluk var. Yani pazar olduk, pazartesi olmadık, salı günü olmuş oluyoruz. Hani en kısa sürede yakın zamanda yaptığımız en çabuk gen yükseltmesi bu olabilir. Şimdi geçen gün söylemiştik, videoda konuşmuştuk. Yani dört iki iki ikiye geçme düşüncemiz var diye. Bugün o taktiğe, dizilişe geçeceğiz. İlk olarak takım düzenlemeye gelelim Enez hocam.
Geldik takım düzenlemeye ve buradan
Çünkü e, Enez ve Just hesaplarında da dört iki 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 oynuyoruz. Dedik bari üç hesapta da hepsinde de aynısı olsun. Şimdi başlayalım.
yine düz gidelim sırayla buradan.
Sırayla gidelim.
Kalecimiz Ter Stegen, zaten biliyorsunuz yani değişme imkanı yok.
Yok, şu anda tam oyunun en iyi kalecilerinden genel olarak bir elenen biri.
Kendisi en iyilerinden biriydi. Aynen öyle. Sağ beke geldik ve sağ bekte de aynı şekilde zaten var ve yine var.
Al, Michael zaten vardı, var. Geç Stam'da da aynısını yaptı.
Aynen öyle. Dur şöyle yapalım bir. Buradan devam edelim. Stam'a tıklayalım ve Stam'a da görüyorsunuz. Bakın o da var. Yani şaka gibi ya. O kadar saçma ki.
Geçen çıkarttı ya. Yaya Toure de var.
E zaten var. Bana ne veriyorsun ki? Git başka hesaba ver.
İşte ben onu söylüyorum.
O, o kişi kullansın.
İhtiya-, ihtiyacı olan varsın.
Hani mesela iki tane Messi çıkaran kişiyi de aynı şekilde atıyorum. İki tane Ronaldo çıkaran kişiyi de.
Satılamazı da veriyor.
Hani verme verme. Aynı hesaba verme. Burada zaten görüyorsunuz Desailly hem yeni transfer hem onun yeni biri gelmeyecek. Sol beke geldik. Gvardiol artık görüşürüz diyoruz. Çünkü
Uzatmalardan çıkardığımız Pogba hesabındaki tek yararlı şey.
aynen öyle.
Orada Di Marco vardı hatırlarsanız. Di Marco'yu satmıştık.
Evet.
yedi yüz milyon mu altı yüz küsür milyon mu ne? Coins kasmıştık.
Şimdi ise tarihin en iyi sol beki geliyor kadromuza.
Doğru, en iyisi.
Ve harbiden en iyisi.
Bunu sadece Fenerbahçe'de oynadığı için söylemiyorum bu arada.
On artık hayır, alakası yok.
Adam zaten Brezilya, Real Madrid, Fenerbahçe çok, hani tamam iyi oynadı da o kadar.
Fenerbahçe için söylemiyoruz yani. Gerçekten en iyi sol bek. Yok, rakibi yok herhalde. Geldik, ona ekledik. Gördüğünüz gibi artık sol taraf hafiften böyle defans attı. Ballon d'Or oldu. Şimdi M D O kısmına geliyoruz. Buradan Yaya Toure'ye tıkladık ve görüyorsunuz ikisi de bize bakıyor. Ve iki M D O'muzu da kadromuza ekleyeceğiz. İlk olarak Rijkaard'ı buraya aldık.
Frank Rijkaard,
Sonrasında ise Rice'a da emekleri için teşekkür ederiz. Güzel bir anda çıkmıştı. İşe de yaramıştı. Ama artık Rodri'yi son Ballon d'Or kazanında ekliyoruz ve orası da evet fenalık oldu. Sağ tarafa baktığımızda zaten Sneijder yeni transferimiz ve onu oraya eklemeyeceğiz, değiştirmeyeceğiz. O kalıyor. Diğer taraf Matthäus.
Lothar Matthäus. Son kartları, son kartlarını bayağı kullandık.
Ona da elveda ediyoruz. Evet.
Euro'daki doksan dokuz gen kartı ve bu yüz üç gen kartı bayağı kullandık. Ya bu sene en çok kullandığımız oyunculardan biri Matthäus oldu.
Doğru.
Hem sadece Pogba hesabında değil, diğer hesaplarda da. Enes'de de kullandık, Just'te de kullandık muhtemelen. Hepsinde de var yani.
O zaman hazırsak yüz beş genlik Baggio'yu kadromuza yeni transfer olarak ekliyoruz ve hücum hattına geldiğimizde zaten Papin yeni bir transfer. Hernandez'e de baktığımızda artık onun yerine gelecek yeni biri var ve o da yüz beşlik Benzema. Onu da kadromuza ekledik ve kadromuz görünüş olarak İki oyuncu sağda Hero, Origin Hero. Diğerlerinin hepsi Ballon d'Or olmuş oldu. Nasıl gözüküyor?
Şu an için görünüş olarak bayağı bir uyumlu bence hocam.
Yoğun yani, bayağı uyumlu.
Bayağı uyumlu. Hem bu dizilişin görünüşü de bu kadro ekranında bayağı güzel duruyor.
Çok hoştur evet. Bakalım burada nasıl duruyor. Evet baksana.
Burada bayağı güzel duruyor. Uyumlu böyle. Hani her taraf ikili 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 ya. dört defans iki tane mi? iki iki iki. Çok güzel duruyor bence duruş olarak. Yani şimdi yüz dokuz, yüz dokuz genden yüz sekiz gene düştük ama ama bu düşüş geçici bir düşüş hocam.
Aa, düşüş var. Hemen ne yapacağız?
Görünüş. Şimdi derecelerimize başlayalım.
Direkt Carlos'tan başlıyor muyuz?
Başlayalım hocam. He bu arada şunu söyleyelim.
Tamam geldik.
Şimdi fark ettiyseniz Benzema ve Rijkaard'ı dereceli aldık.
Evet.
Şimdi biz şu anda bu aldığımız kadromuza gelen oyuncuların hepsini kırmızı dereceye kadar yükselteceğiz. Sadece Rijkaard'ı direkt kırmızı dereceli hazır olarak aldık. Bir de Benzema'yı da bir kere derece basacağız. Sadece beş tane Mascherano kullanacağız. Onu da öyle yükselteceğiz. Çünkü elimizdeki Mascherano sayılarını yettirebilmek için böyle bir ayarlama yaptık. Hani Carlos, Baggio, Rodri sıfır derecesiz aldık. Benzema'ya bir kere derece basacağız. Rijkaard'a hiç derece basmayacağız. Bu şekilde bir yükseltme olacağız. Başlayalım en hocam.
Geldik o zaman sol bek Carlos'a başlıyoruz.
Roberto Carlos.
Dereceye başlayalım. Şimdi ilk derecemizi yapıyoruz.
He bir de bir şey sormak istiyorum hazır aklıma gelmişken. Hani bu derece yükseltme olayında siz hep bizim gibi garanti mi yapıyorsunuz yoksa şanssızı deniyor musunuz? Hani onu da yazarsanız sevinirim. Bizce mantıklı olan garanti basmak. Çünkü ötekinde şimdi mesela düşün en son derece yapıyorsun. on tane Mascherano basıyorsun. Diyorsun ki beş tane verme deneyim şansı diyorsun. Aa beş tane çöpe gitti.
Ama işte güzel yaparsan güzel ama harbiden o yüzde yüz olmadığı için, yüzde yüz olmadığı için biraz üzebilir.
Yapamazsan kötü hocam.
Hani harbiden üzüyor yani öyle kayıp olursa.
Evet.
Şimdi bir tane daha basıyorum değil mi?
Evet.
Morda değil kırmızıda bırakacağız.
Kırmızı olacak hocam.
Aynen. Bakın yüzde yüz verelim yine buradan. Ve buradan Roberto Carlos'umuzu yüz sekiz gene hat yüz sekiz değil mi?
yüz dokuz hocam. yüz sekiz pardon yüz sekiz.
Şu an yüz sekiz. yüz sekizi bırakmıyor muyuz?
yüz sekiz hocam.
<laughs> yüz sekizde aynen.
Ben yüz beş, yüz beş sandım Carlos. Bir anda kafam gitti.
Dedim herhalde yanlış yaptık. Tamamdır. Gördüğünüz gibi defans attı. on numara oldu. M dolara geçelim. Buradan Rodri'ye geldik.
Hocam valla Ballon d'Or kazanmış adamın kartını normal kartını yükselttiğimiz hali olarak getirdiler. İnsanın bir becerisini de beş yapar. Zayıf ayağını da beş yapar.
Uğraşmıyorlar ki hiç onunla. Bir değiştir, bir de farklı bir şey yap ama yok. Hani hangi etkinlikte iyice bir yükselteceksin anlamıyoruz ki.
En sonunda yükseltir.
Hep böyle.
İşte şeyi de kısıtlar artık. Beceri, zayıf beceri e, ve zayıf ayak yükseltme olayını da kısıtlar. Önceden belli bir süre geçince herkesin becerisi de neredeyse dört, en az dört oluyordu.
Bir kere daha basıyorum.
Aynen.
En az dört oluyordu. Zayıf ayakta genelde dörtten aşağı almıyordu. Şimdi al. Rodri üç beceri, üç zayıf ayaktır.
Şimdi bir de şey var. Eskiden bir adam etkinlikte gelirse o adam en az bir iki üç ay gelmezdi. Şimdi arka arkaya geliyor hepsi.
Şimdi karıştı karıştı. Bu Çin FIFA'sı, Çin FIFA'sı gibi oldu.
Durmuyor. Aynısı, hiç mantık aynı yani, direkt aynı. Şimdi görüyorsunuz Rodri de artık kırmızı oldu ve yüz dokuz gen oldu. Rijkaard zaten öyle. Şimdi ise geldik.
Baggio.
Baggio'dayız.
Baggio, Baggio da bu arada e, Enez hesabında yüz bir gen retro kartı var. Hala duruyor orada. Burada da Ballon d'Or kartını aldı. Baggio güzel bu arada oyunda. Tavsiye ederiz.
Evet, bayağı iyi. Özellikle de iyi bu arada. Bu kart çok ilginç bir şekilde ucuz.
Çok ucuz. Çok çok ucuz olmaz, saçma bak şimdi.
Çok mu çıktı acaba paketten?
Becerisi becerisi beş. Sıkıntı yok. Zaten hem bütün oyundaki skill'lerin hepsini yaparsın.
Evet.
Zayıf ayağı dört. Gayet yeterli dört. beş olsa tabii daha iyi de dört de gayet yeterli. Ama bu kart niye bu kadar ucuz? M O, M O'larda bir ucuzluk var saçma bir şekilde.
Yani o var bir de bence bilmiyorum çok mu çıktı acaba? Hani iyi bunu mu ayarladı?
Bilmiyorum hocam valla.
O zaman geri geliyor muyuz?
Gelelim hocam.
Geliyor muyuz?
Şimdi Benzema da var hocam.
Evet, a doğru, benzemez. Ben yüz dokuz ya.
yüz, yok.
Ama olsun, yüz dokuz gene yükseldik. yüz sekizdik az önce.
yüz dokuz gene olduk zaten.
Az önce yüz sekizdik.
Şimdi son hamlemiz.
Heh. Evet.
Başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bitti.
Ve görüyorsunuz kalan Marciano sayısını.
Hocam bu gen yükseltme işi cidden ciddi matematik gerektiren bir iş. Çünkü bir oyuncu mesela şimdi yüz beş gen Benzema aldık ya biz.
Çok şey ya.
Onun yerine yüz dört adam koysan yüz dokuz gende kalırsın.
Evet.
Bir tane derece eksik olursa gen atlayamazsın. Mesela atıyorum bir adamı muhtemelen eksik. Şimdi mesela e, Benzema S N T ya. Diyelim ki Benzema'da ikinci pozisyon sol kanat var. Oraya koysan da muhtemelen gen düşüyor. Yani bu gen yükseltme olayı ciddi bir hesaplama gerektiren bir iş ve biz de her zaman bu hesaplama yapıyoruz. Bir kere bile hani şu gen olacağız deyip de olamadığımız bir video olmadı.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Çünkü video önünde sürekli hesaplamaları yaptığımız için, test denemeleri yaptığımız için ondan dolayı bir sıkıntı olmadan istediğimiz gene ulaşıyoruz. Şimdi bakalım bakalım yüz on gen olmuş muyuz?
Evet. Şimdi, şimdi dönüyoruz geri artık. üç, iki ve oy, kıpkırmızı.
yüz on gen olmuş mu? Aç bakalım. Hocam şuraya ben bir zoom atacağım orada video yaparken.
Harbiden kıpkırmızı.
Oraya bir zoom atacağım böyle tam.
Hatta şu bakayım. Oy, harbiden oldu.
Bak biz orada gözüküyoruz ya, böyle bir çakacağım öyle zoom öyle tak diye.
Harbiden yüz on gen. Bak şöyle bir döndürelim. Ay, kırmızı olunca da bir farklı oluyormuş ha.
Evet.
Harbiden oldu ve görüyorsunuz artık kadromuz yüz on gen olmuş oldu. Şimdi antrenmanları mı aktaralım?
Evet.
Geldik o zaman geri. Buradan oyunculara. Ee, kimleri vereceğiz?
Hocam hep Maicon var.
Maicon. Aa, Maicon değil, ne Maicon'u? Maicon'u vermiyoruz.
Mateus olabilir.
Mateus'tan başlayalım. Antrenman aktarımı dedik.
Antrenman puanı da aldık hocam.
Direkt Baggio ile başlıyorum.
Başla.
Şöyle devam et dedik. Verdik puanları ve Baggio'yu yirmi dört yaptık. Sonrasında Rice aktarım dedik. Buradan Benzema dedik.
E, he bir de oyuncuları <coughs> alırken coins yetecek mi?
Benzema'yı da
Yetmeyecek mi diye de hesap aç. Çünkü hani oyuncuların hepsinin bir sabit şeyini almıyoruz ya.
tam değil Yaya Toure.
Hani mesela gördüğünüz gibi üç tane oyuncu derecesiz aldık. Bir tanesini hazır aldık Rijkaard'ı. Diğerlerinde bir tane Benzema'yı da bir kere derece bastık. Ayarladık.
Sonrasında kim verelim? Gullit'i verelim.
Gullit olur, Hernandez olur, Gvardiol olur.
Aktarım yaptık. Kim verelim buradan? Rijkaard.
Evet. Hepsi olur hocam, fark etmez.
Şöyle yaptık. Buradan aktar. Gullit'in kartı nerede? <laughs> Gullit'in kartı gitmiş. Sonra ne var burada başka?
Gvardiol var, Hernandez var.
Gvardiol burada. Aktarım dedik ona da. He, Carlos'u böyle yapalım. Ve bitti mi?
Bitti de son yirmi beş yapalım hepsini.
E, onları yirmi beş yapacağız sadece. Onları da kimle yapalım?
Hernandez yap.
Hernandez nerede? Nerede?
Şurada Gvardiol'un yanında.
Gvardiol. Yer söyle bak, bulamıyorum şu an.
Orada Sneijder'in altında.
Schneider burada. Ha burada. Tamam. Aktarım dedik. Ve o zaman hepsini artık buradan fulllemenin zamanı geldi. yirmi beş Baggio. Hayırlı olsun. Geldik bir sonraki Benzema. O da yirmi beş. Hayırlı olsun. Bir sonraki oyuncumuz Rodri. Onu da yirmi beş yapıyoruz. Ona da hoş geldin tekrardan. Ve sonra Rijkaard'dayız. yüz puan onu verdik. Ve o da yirmi beş oldu. Ve buradan da Roberto Carlos'u da yirmi beş yaptık ve artık kadromuza geldiğimizde gördüğünüz gibi de antrenman dereceleri, antrenman seviyeleri de ne olmuş oldu?
Son olarak Carlos.
Maksimum fullenmiş oldu. Ama şimdi ne lazım?
Beceri points.
Evet, oyuncuları iyice yükselteceğiz. Defanstan Carlos'umuza
Hatta bence ne yapalım biliyor musun? En baştan kontrol et hepsini. Yapalım diye.
ha yapılmıyor mu? Bakalım. Tamam. Burada bir sorun var mı? Yok. Görüyorsunuz. Beceri puanı sıfır.
Sağ beklere de bak.
Sağ bek Maicon. Buradan geldik.
Eksik yok ama olsun.
O da yapılmış. Stam'dayız. Stam'da bakalım. O da yine aynı. Geldik Desailly. Onda durumlar ne? Şöyle geldik.
Tam, tam deseyil. Hollanda, Fransa.
Fena ikili.
Manchester United, Chelsea.
Sol beke geldik. Evet, sol bekimiz Roberto Carlos. Carlos zaten şu an müthiş bir kart durumunda.
Defans, fizik.
Defans fizik basılabilir. Ama hız da iyiymiş bayağı. O yüzden mesela dengeli ne veriyor? Dengeli şöyle yapınca mesela bek de diyelim. Dengeli hızı az veriyor, pas veriyor, dribbling o karışık bir şey veriyor.
Hı hı.
Ama defans fullersek, ciddi bek de dersek ne oluyor?
Bence direkt defans fullleyelim ya. Bayağı bir şeyler oluyor.
Defansı iyice uçuyor. Defansı verelim o zaman.
Ver.
Verdik defansa ve geri geldiğimizde yüz kırk dokuz hızlanma yükseldi. Defansı yüz kırk beş oldu. Güzel bir kart oldu. Ve Roberto Carlos'umuzu tamamen fullledik. Şimdi Rodri mi Rijkaard mı ilk?
Rijkaard.
Tamam, geldik buraya. Rijkaard'ın özellikleri.
Defans, fizik olabilir.
Evet, onu arttırabiliriz. Baktık şimdi buraya. Defans ve fizik. Fiziği yükseltirsek ne oluyor?
Fizik neyi veriyor hocam?
Pas, dribbling ve defans ve fizik. Yine karışık veriyor gibi. Ama sadece defansa verirsek Çapa olarak buradan defansı iyice daha çok veriyor. Hangisini yapalım?
Bence sadece defans yapalım.
Bunu mu yapalım? Tamam, o zaman bunu yapalım.
Bu bu.
Ve geri geldiğimizde yüz elli iki defans, yüz otuz iki fizik, bu şekilde Rijkaard'ımız oldu. Ve şimdi Rodri'ye geldik. Rodri'nin durumu nasıl? Rodri'nin şimdiden defansı yüz otuz beş.
Hı hı.
Hızlanması yüz on sekiz.
Ya o da hani bence defans.
Defans ya direkt.
Ama bir de ama Rodri'den fazla var.
Aa, evet. O, yo.
Ap var Rodri dört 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 doğru doğru.
Rodri yok, Rodri yok, Rodri yok. Kırmızı. Tamam, o zaman bunu yapıyoruz. Ve geri geldiğimizde yüz elli dört defansa ulaşıyor Rodri de bu şekilde oldu.
Bas. Enes hocam bir şey sorabilir miyim? Desailly'e tıklar mısın? İkinci pozisyonda M D O var mı? Hani Antoine bakıyor ya bak şeyde.
Neredeydi o? Şurada.
Bu ona tıkla bak be.
Açılsana. Ha.
Heh. Heh. Rijkaard'da stoper var mı? Merak ettim. Bizim kadrodaki Rijkaard'da.
Burada bunda yok yani değil mi mantıken?
M D O var hocam bunda.
Ha, üçüncü seviye burada M'de o, tamam.
Evet. Zaten üçüncü seviye yaptık. Rijkaard'a bakar mısın? Bunda stoper var mı? Bir şey merak ediyorum da onun için sordum.
Var.
Var. İkisini yer değiştirsene. Kadro gönlü düşecek mi?
M O'da varmış hatta. Tamam bakalım. Bastım.
Değiştir. Bak. Adamı eksik pozisyonda adamı bak şimdi. De anlatmaya çalıştığım olay şu. Hani az önce dedim ya. Hani bir oyuncuyu kendi pozisyonu dışında tutan şey oluyor diye. Yani ikinci pozisyonda tutan gen düşüyor diye. Bakın. R, şey Rijkaard'da var. Stoper D S'de M D O var.
Evet.
Ama kendi asıl pozisyonları olmadığı için orada gen düşüyor.
İşte bu biraz mantıksız ya.
Konsolda ne güzel o direkt ayarla bir adamın bir adamın ikinci pozisyonu üçüncü pozisyonu hatta olanlar da var.
Evet. İkinci pozisyon varsa o pozisyon oturdu mu hiçbir şey değişmiyor.
Onda neyse onu da koyuyorsun, oyuna hiçbir şey değişmiyor.
O çok daha iyi yani.
Bunu yapsa daha güzel olur bu arada.
Doğru. O
Daha çeşitli kadrolar olur.
hiç kayıp olmaması lazım.
Evet şimdi mesela bu Rijkaard orada ikisi de yüz sekiz olması lazım bence o ikinci pozisyondan. O zaman iki, ikinci pozisyon anlamıyor ki hani şey oyunda stoper mi kalmadı da ben gideceğim Rijkaard stoper oynayacağım veya oyunda M D O mu kalmadı da ben gideceğim stoper desteğiyle M D O oynayacağım.
Yani heh, mesela.
Anlatmaya çalıştığım olay bu. Ha bunu
Ve bir de şu da var. Mesela şimdi sen gidersin Gullit'i stop oynatırsın, ben giderim Senet'i oynatırım.
evet olur olur.
Ne kadar farklı şey olur. Çok daha güzel şeyler çıkar ortaya.
Özellikle Matthäus Gullit gibi birden fazla ilk pozisyon olan ikonlarda bu çok işe yarar.
Onlar her yerde oynayabildiği için bir de. Bir de şey de yapabilirsin. Her gelecek etkinlikte mesela o adamın direkt ilk neyine bakarız. Hani hangi pozisyonda oynayabiliyor başka.
E konsolda da ona da bakılıyor.
Heyecan olur daha fazla.
Hmm.
Hani bu, bunu da yapabilir ama yapmıyorlar. Böyle devam ediyorlar. Yüz, yüzde yüzde diye gidiyorlar ama yani biraz gereksiz ya. Bak mesela şu an yüzde kaç bu? Bakın yüzde doksan dokuz diyor gen şeyine.
He, hocam ama yüz doksan dokuz da o yüz doksan dokuz bana tak bir gen kaybettiriyor.
Düşme. İşte kaybettiriyor ama kaybettirmemesi lazım. Şimdi Sneijder'e bakalım. Sneijder de geçen zaten yapmıştık, onda becerilerini fulllemiştik. O da tamamdır. Şimdi ise geldik Baggio. Baggio dribbling falan maşallah süper. Şut arttırabiliriz. Hız da arttırabiliriz. Bakalım ne var şimdi. Dribbling ve şut.
Şut bence ya.
Şimdi dribbling arttırırsak, e, ne oluyor?
Şut hocam.
Bu şekilde oluyor.
Peki şut yaparsak gölge santrafora dönüşüyor ve hepsinden biraz da alıyor. Güzel. Bunu yapalım o zaman.
Bence en güzel şut hocam.
O zaman gölge santrafora geldik. Daha iyi oldu. Bayağı iyi. yüz otuz, yüz kırk beş, yüz otuz iki, yüz kırk üç. Bu şekilde bir Baggio'muz olmuş oldu ve şimdi geldik hücum hattına. Papin'i zaten onu da yapmıştık. Görüyorsunuz.
Maşallah yüz altmış dokuz.
Bayağı bir fenalık bir kart. Şimdi ise geldik. Evet.
Benzemez kimse sana.
Benzema'dayız. Hemen buradan aktarım ama yüz otuz yüz otuz sekiz. Dribbling de yüz otuz altı. Ne yapabiliriz şimdi Benzema'ya? Şut mu direkt?
Şut hocam.
Şut yaparsak, bitirici dersek şöyle bir şey olur. Bastık o zaman. Ve geri geldiğimizde yüz elli dokuz şuta sahip şu anda. Ve bu maksimum hali değil ha.
Yok.
Bir derece daha yaptığınız için iyice yüz, yüz yetmişe yaklaşır yani.
beş antrenman şey, şey gibi, Papin gibi yüz yetmiş altmış dokuz olur.
Aynen yüz yetmişe yaklaşır yani ve bu şekilde Benzema'yı da böyle bu forma da farklı duruyor ya Benzema. Harbiden biraz.
Carlos da fark etti.
Har Aa, evet o da öyle, bir dakika bakalım ona bir. Nasıl duruyor?
Değişik duruyorlar hocam.
Farklı, alışık çalışmadığımız tarzda. Vay be. Evet. Böyle olsa nasıl olurdu acaba?
Anca zaten böyle oyunda giyerler.
Aynen.
Gerçekte giymezler.
Evet. Karşınızda yüz on genlik kadromuz. Her şeyle tamamen ve harbiden müthiş görünüyor. Ve erkenden de bu şekilde yüz dokuzda olduk ve şimdi de yüz on gene ulaştık.
Yani sonuç olarak oyunun en iyi kadrosunu, en iyi be, en iyisini kurduk be kardeşim. Yine yaptık, yine biz yine en iyi kadro. Hani dediğimiz gibi bu dizilişe geçme sebebimiz diğer iki hesapta da bu diziliş var. Ondan dolayı dedik hani üçünde de aynı olsun. Genelde öyle uyumlu yapmayı seviyoruz. Bu oyuncu tercihleri de hani bunları almak istedik. Bunları aldık. Hani başka oyuncuları da alabilirdik ama hani bu zaten bu oyunu yıllardır oynadığımız için oynamadığımız oyuncu kalmadı. Hani Ronaldo Nazario'sundan tut, Ronaldo'su, Messi'si, Gullit'i, bütün ikonları, hero'ları hepsiyle oynadık. O yüzden artık hani illa ben bir oyuncu, illa bizde mesela şey yok. Hani illa ben Ronaldo'yu alacağım, oynatacağım. İlla ben Messi'yi alacağım, oynatacağım. Yok. Zaten oynadık. Zaten hevesimizi aldık biz oyunculardan. Artık hani biraz daha farklılık olsun diye hani ne istersek o an onu alıp onu oynatıyoruz. O şekilde kadro kurmayı tercih ediyoruz. Bu arada tekrar söyleyelim. Hani siz kaçgensiniz ve en iyi oyuncunuz da kim? Onu da yorumlara yazarsanız güzel olur. Videomuzun sonuna gelelim artık hocam.
Gelelim o zaman, tekrardan söyleyelim. Hani hem bu yoruma yazarken hem like'larınızı hem like'larınızı bu yüz on gen olmamıza özel bekliyoruz ve harbiden güzel oldu. Bakalım daha ne olacak? Yine coins kasarız, paketten çıkarırız. Onlarla kadroyu yükseltiriz. Tabii artık hedef yüz on bir olmak. Onda nasıl oluruz artık? Yani yüz beşleri devam edeceğiz. Artık genler yükselecek. Öyle öyle ilerleyeceğiz ama artık hedefimiz tabii ki yüz on bir gene doğru oyuncuları geliştirmek olacak. Onları o şekilde ayarlayacağız diyelim.
Hocam kırmızı da ne güzel duruyor ha.
Harbi kırmızı çok hoş duruyor bu arada. Değişti böyle artık, harbi bayağı bir güzel duruyor. E, olay bu. Yani kadromuz bu. yüz on geniz ve Bu efsane videonun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı ve aynı şekilde hype göndermeyi de unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.